Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta çamaşır makinesi simülasyonu oynuyoruz. Ee, nereyi e, şimdi alsam düşünüyorum. Bunu alalım. Heh. Bakın ben önceden biraz daha oynayıp bu kadar bir şey yapmıştım. Yani çok çamaşır makinem yok. Çok da pahalı değiller. Ee, güzel mi? <laughs> Güzel, herhalde güzel olacak. Yani çok bir şey almadım. Güzel bir şey. Güzel şeyler almaya çalışacağım. Daha gelmediği için oyuna yeni girdim. Bakın, çamaşır makinemi de değiştirmiştim. Oo, kamyon geldi be. Acaba ben mi aldım? Yay! İlkten gümüş aldım be. Nasıl bir şanstır bu? Evet, e, şu an ben bir tane çamaşır makinesi vardı. Yok, çamaşır makinesi değil. He, evet. Donatlı bir şeydi. Onu almaya çalışacağım. Şunları bir alayım. Ah, ha, tamam. Ee, basket. Şimdi basket diyorum Allah aşkına. Ee, sepetimiz doldu. Şuna dolduralım. Şuna. Şuna. beş kaldı. Buna koyalım bunu da. Allah, neyse. Ee, şimdi bakın ben önceden bunları al Bunları almıştım. Burada e, bizim aldığımız altın, gümüş, mavi altın falan gösteriliyor. Göstereyim. Bakın bunlar benim aldıklarım. Böyle beyazları bitirdim. E, altınlardayım. Onları da bitireceğim. Altın şortu bulabilirsem tabii. E, e, şu kırmızıdan hiç çıkmıyor. Bulamıyorum. Çok zor bulmak. Zaten maviden çok zor buldum. Aa, elimde şey kalmış. Neyse. Şimdi göstereyim alacağım şeyi. <laughs> Almaya çalışacağım şeyi. Tamam, belki alamam ama milyonlu trilyonlu bir şeydi. Hı. Buydu. Ya da buydu. beş bin yüz. sekiz bin sekiz yüz altmış. Propanda izliyorsanız tabii e, şunları almıştı, bunu almıştı, bunu, bunu, bunu. İşte hepsini almıştı neredeyse. Bakın en özelinin parasını göstereceğim size. Kimse onu alamaz. Yani imkansız diyebiliriz. İnsan, imkansız gibi bir şey. Yani göstereyim. Bakın yüz alıyor. Bir revit olunca açılıyor. üç sekiz beş T. Trilyon mu? Milyon.
Şu an en küçük çamaşır makinelerindeyiz. Bu biraz daha büyük. Bu bir kat daha büyük. Bir dakika gelirsen tabii. Bu bir... Neyse. <laughs> ee, bunlardan bunu almış. Bunu, bunu almıştım. Ama niye gittiyse. Bu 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 bu. Aha beş yüz bin, iki yüz bin. Ha yanlış söylemişim. yirmi bin, elli bin, yüz K, milyon, milyar, milyon. Aman çok mu önemli? Çıkalım şuradan. Eksik değil. Elimde çamaşırla. Aa, dolmuş ki bura. Ya altın falan vardı belki ya. Alamadım aman. Neyse şunu da şuraya koyalım. Koyduk. Koyduk mu? Koyduk. Şunu da şuraya koyalım. Şunu aralım. Alalım. Alalım. Aldık. Koy. Bir dakika. Bir tane daha alabilirim. Aldım. Hepsi bana <laughs> yetti. Koyalım. Uy. üç. Bulayım. bir, iki, üç. Allah dört oldu. Neyse. E, şunu koyalım. Aa zaten dörtmüş. Şu aldık. Zaten e, siz karıştırmayın diye şuradaki uca, yani e, aldığımız uca, aldıklarımızı gösteren sepet altta bir tane tuşla gösteriliyor. E, onun yanında kirliyse çamaşır makinesi koyulmasına gerekiyorsa e, böyle kirli oluyor. Gerekmiyorsa buraya atılması gerekiyorsa ise beyaz görünüyor. Bakın göstereyim. Şuraya iki tane şey koyalım. Oha kamyon geldi. Ne? Kamyon mu geldi? Yok kamyon gelmemiş. Bir sürü araba gelmiş. Ya almayacaktım ki. Al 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 al. Az aldım ama. E, şuraya koyalım. Şimdi nereye koyalım bunu? E, şuraya koyalım. Şundan diyelim. Ya oturmayacağım. Bakın yüz seksen dokuz puan verdi. Bu da başka şeyler yok mu? Altın, gümüş falan. Bilmem ne.
Şuradan zıplayalım. Şuna koyalım kalanı. Şunlardan diyelim. Bakın e, biraz uzun sürüyor ama uzun da sürdü. Sürse yani yapmamız gerekiyor. Öyle para kazanıyoruz. E, bu neyse böyle çark falan var buralarda. Bu var. Hayır. Bana bazen elmas çıkıyor. Kaç elmasım varsa onu da bilmiyorum. Göstermiyor. Ee, şunu alalım. Şuraya koyalım. Ne kadar çabuk azalıyor ve oyunda kaç kişiyiz ya? Yenileri geliyor. Allah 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 Allah. Koy koy koy. Hı. Şey yok mu burada? Elmas falan yok mu? Altın, gümüş. Ya Rabbim o kadar koydunuz, bir tane altın mı koymadınız be? Ama şu şey mi? Değilmiş. Neyse. Alalım şunları. Bakın arkadaşlar çok fazla doluyor, alttan taşıyor bir de. Basket doldu. Allah, yine basket dedim. Ee, sepet doldu işte. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şuraya. Kalan üçü de şuraya koyarız. Şunu alalım. Şuraya koyalım. Başka bir şey yok mu? Nereye koyayım bunu? Elimde kaldı. Şuraya koyayım. Şuraya koyalım. Allah'ım doldurmuş hep aynı şeylerle. Bakın arkadaşlar hep aynı şeyleri koymuş. Aynı şeyler. Bir de onlar biraz pahalı. Aa, oyundan çıktı. Kaç kişiyiz oyunda biz? Aa, çok azız. Şunu alalım. Şunu da alalım. Şuraya koyalım. iki yüz altmış bir T L. Arabalar durun. Gittiler ya. Ya Rabbim. Araba gelecek mi? Buradan çıkılamıyor. Bir de e, şu şunun arkasına gelince tıt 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 tıt. <laughs> Gördüğünüz gibi Evet arkadaşlar, alamadık. Bitiriyoruz. Birazdan bitiriyoruz. Allah sarı sarı sarı, yeminle sarı sarı sarı. Aldım be sarı sarı ve sarı. Yay. Acaba sarı çorap almış mıydım? Şuraya koyalım. Elimde iki tane kaldı. Şuraya koyayım. bir, iki, üç, dört, beş oldu ama neyse. Şuraya koyalım şunu da. Şimdi alacağız altınımızı. Hadi başlayın ya. Ay bitin ya, ne başlayın. Alalım şunu. Koyalım. Alacağım bunu. Hadi be, canım sıkıldı. Alacağım. Hı. Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Görüşürüz. Bay bay.